Evren Bey.
Odan var mı Emin?
Oda var. Olmaz mı? Buyurun. Ben taşırdım.
Tamam, tamam.
Ne oldu Emin?
Koskoca Evren Ergüven. Benim eski patron. Vay arkadaş, hayatta insanı ne hallerde görüyorsun.
Yıldız? Aa. Ay korkunç görünüyorsun. Ne dedi Evren Bey? Gönderdi evden. Ne? Ay ciddi misin sen? Ah canım benim ya. Ay çok üzüldüm. Ama yani Evren Bey de böyle olacağını hesap etmeliydi. Ay neyse boş ver onu. Sen iyi misin?
Hiçbir şey düşünemiyorum vallahi. Boşlukta gibiyim.
Bir şeyler yedin mi?
Canım istemiyor.
Çocuklar, onlarla konuştun mu?
Kumsalı açtıkları için o kadar mutlular ki. Nasıl söyleyeceğim ben onlara bunu?
Sen bu aileyi ayakta tutmak için elinden geleni yaptın. Bak şurada kaç gündür tanışıyoruz. Buna ben bile şahidim. Şimdi çocuklarını ve kendini düşünme zamanı.
Ne yaptıysam onlar için yaptım zaten. O kadar heyecanlılar ki açılışa gel diye arıyorlar. Nasıl gideyim ben bu halde?
Alo. Efendim Ateşciğim. Gözde ben. Evet, hazırlanıyor annen. Tabii tabii geliyoruz canım. Tamam. Onları böyle bir günde yalnız bırakamazsın değil mi Yıldız?